Aleykümselam Mustafa abicim, Ronaldo, aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mustafa abicim nasılsın? Bir ara gözüktün, kayboldun. Uzun süre sonra bir şey söylemiştim, duymamıştın, kaybolmuştun. Ronaldo teşekkür ediyorum.
Gürcistan'da mısın, Azerbaycan'da mı? İyi olmaya çalışıyorum. Ben şimdi bugün hastaneye gittim ama geç kaldığım için doktor çıkmıştı. Kendi kan sonucum için maalesef kötü oldu. Daha 15 gün içinde aynı bölüme randevu alamıyorum. Gitmemiş gözüküyorum. Gittim ama uzaktakine boşuna. Sonra gelirken de Maviş Çarşı'da olduğunu söylemişti. Meral abla burada inersen hani ben çarşıdayım dedi. Öyle. Şimdi yazılı çalışacağım ya. Çalışmadan önce de biraz açayım dedim. Yarın okul var cumartesi günü. Yarın sınavım var. Bayağı çalışmam lazım açıkçası. Dediğim gibi uzaktaki hastaneye gittim, canım sıkıldı. Boş boşuna ilaçlarımı alacaktım, yazacaktı ama olmadı. Nasıl yarın pazar? Yarın cumartesi değil mi? Ben kafayı yemedim değil mi? Yarın nasıl pazar ya? Bugün cuma değil miydi? Cuma bugün. Ben hastaneye gittim. Karıştırma. Yarın okul var. Mustafa abim yani onların gördükçe sıkıntılı durumlarını görüyorum, canım sıkılıyor. O yüzden hiç açmak istemiyorum. Hiç iyi değil yani. Ha. Tamam ama işte cumartesi Ronaldo. Cumadan cumartesiye döndü. Yani yazılımız var. Yarın okul var. Bugün cumaydı, karıştırmış olmayasın. Önden mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun günleri? Maviş'teydik vallahi. Yani yazılı çalışmadım ya, normalde yorgun oluyorum. Ayakta da duramam ama bugün bir şekilde yüzümü yıkaya yıkaya çalışmam gerekiyor. Nasıl olsa ondan sonraki hafta sınav var. Okulda diğer hafta olmayacak. Ben karıştırmıyorum ya. Yok, sen yanlış. Bugün cumartesi. Yok, baktım bugün cumartesi. Kesinlikle son kararım cumartesi.
Arkadaşlar yukarıda 17 kişi gözüküyor. 17 kişi haçen siz neden yayını beğenmiyorsunuz? Ronaldo teşekkür ediyorum. Aleyküm selam. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Ben Ronaldo yorumlara baktım eve girer girmez, şimdi gördüm. Abla yayın açar mısın 2 saat önce demişsin ya. Şimdi gördüm onu çünkü dediğim gibi Maviş'le çarşıdaydık. Hatta beni şu an yayında görse şaşırır. Çünkü dedim ki Maviş duramıyorum, yazılı çalışacağım. Gerçekten çalışacağım. Artık yarın okuldan gelince de şöyle bir uzanırım çünkü sersem gibi olurum. Dinlenirim. Öbür hafta da okul olmayacak. Belki o yorgunlukla çocukların yanına da gidemeyebilirim. Çünkü tekrar bir yazılı olacak. Bakalım. Ama Büşra'yı götürdüm ya, normalde ilaçlarını teslim alıp ben yani ilaçlarını da yazdırıp alıp götürüyordum. Bu sefer şöyle yorgunlukla çıkmadım eczaneye derken pazar günü de kapalıydı. Çocukların orası alır diye düşündük. Ama bir tane çiğneme tabletini vermişler. Diğer bir eksik ilacı var, vermemişler. O da sıkıntı oldu. Yani tekrardan nasıl olacak bilmiyorum ama hani bir ay kullanması gerekiyordu. Doktora götürecektim. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamünaleyküm hepinize. Lades hoş geldin, sefalar getirdin. Aleyküm selam.
Tamam Ronaldo, ben de zaten kapatacağım yani, öyle bir merhaba demek istedim. Yazılıma çalışacağım, öyle söyleyeyim. Şarjım da zaten hani sonra takarım, dolar çok fazla yok ama yazılı çalışacağım, o yüzden böyle kısa bir açmış oldum. Yarın okulum var. Devam ediyorum ya çocuk gelişim üzerine, son senem artık, Haziran'a kadar yapacak bir şey yok. Böyle. Sık sık yazılı. Yarın Ramazan'dan dolayı normalde 9 ile 2 idi. Ramazan'dan dolayı 10 ile 3. Yani çok iyi çalışamadığım için açıkçası dışarıdan geldim, yine Maviş'leydim. Önce hastaneye gittim. Hastaneden gelirken Maviş çarşıdaydı. Çarşıda indim, onun yanındaydım. Yani onun yanında derken o gördüğünüz yürüme yolundaydık. Dedim ben eve gideceğim Maviş. Yapacak bir şey yok. Yüzümü yıkaya yıkaya dayanıp biraz çalışmam gerekiyor dedim. Ama çalışacağım oturup. Yani zorlayacağım kendimi. Ya en azından şöyle bilmiyorum. Ama çok çok durabileceğimi sanmıyorum ama birazcık çalışacağım. Teşekkür ederim. Ronaldo, hayırlı geceler. Allah rahatlık versin. Görüşürüz Dades'cim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. Yok yok, biliyorum, gidebilirsin Ronaldo. Ben çalışacağım. Sen de gidebilirsin. Allah rahatlık versin.
Arkadaşlar yukarıda 14 kişisiniz. Yayını beğenmiyorsunuz. Aşağı inmiyorsunuz. Bir Lades'le Ronaldo yazdı. Bir de Uysal abim selam verdi. O kadar. Şöyle bir bekliyorum. Eğer ki yazarsanız cevap veririm. Yazmazsanız Allah'a emanet olun der. Bu gecelik iyi geceler derim. Tamam arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Selamun aleyküm. Hoşça kalın.